Kraken borsası, A B D merkezli bir kripto para borsasıdır. San Francisco, Kaliforniya'da iki bin on bir yılında Jesse Powell tarafından kurulmuştur. Kraken, dünya genelinde birçok ülkede hizmet veren bir platformdur. Binance'in yüzde yirmi ömür boyu komisyon indirimi. D, C, F, N, B, F, B, bir. Referans koduyla yüz dolarlık kupon avantajları yeni kullanıcılar için çekici bir tekliftir. Bu referans kodu, Binance borsasına kayıt olurken kullanıcı tarafından girilmelidir ve kayıt tamamlandıktan sonra bu avantajlardan yararlanılamaz. Binance, geniş varlık yelpazesi, yüksek likidite, düşük işlem ücretleri ve kullanıcı dostu arayüzü ile kripto para alım satımında dünyanın en büyük borsalarından biri olarak öne çıkar. Ayrıca çeşitli finansal ürünleri destekler, vadeli işlemler, spot ticaret, staking gibi avantajları içerir. Binance ayrıca güvenlik, düzenleyici uyumluluk ve sürekli inovasyon konularında sektör lideridir. Borsa seçimi kişisel tercihlere ve ihtiyaçlara bağlıdır. Kraken gibi diğer borsalar ile Binance'i karşılaştırırken, kullanıcıların güvenlik, desteklenen varlıklar ve platformun kullanım kolaylığı gibi faktörlere dikkat etmeleri önemlidir.